Tabii bütün bunları yaparken bir takım temel politika yaklaşımlarımız var. Teknolojide paradigma değişimlerinin Türkiye için eşsiz fırsatlar sunduğunu değerlendiriyoruz. Biliyoruz ki yüksek teknoloji bir yarış ve yarışta yalnız değiliz. Bizimle birlikte pek çok ülke bu yarışta öne geçme çabası içinde. Ve hali hazırda rekabet ettiğimiz pek çok alanda on yıllar boyunca yatırım yapmış, yüz binlerce hatta milyonlarca insan yetiştirmiş, yüzlerce milyar dolar harcamış ülkelerle rekabet halindeyiz. Fakat iyi haber şu: eğer paradigma değişimlerine vakitlice odaklanabilirsek, bizden çok çok önde olan ülkeleri yenilikçi alanlarda geride bırakma imkanına sahibiz. Bu bir varsayım değil, hakikat ki Türkiye bu hakikati bütün dünyaya ispatladı. Türkiye yirminci yüzyılın bir havacılık ülkesi maalesef olamamıştı. Aslında pekala olabilirdik. Nuri Demirağ gibi, Vecihi Hürkuş gibi erken dönemde bu alanda önemli teşebbüsler ortaya koyan girişimcilerimiz vardı. Fakat maalesef onların yürüttüğü çalışmalara o yıllarda sahip çıkılmamıştı. Bir milli kahraman, İstiklal Savaşı kahramanı olan Vecihi Hürkuş ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden üç kez takdirname alabilen işler başarmış bir kahramandan söz ediyoruz. Türkiye'de bu ülkede uçaklar geliştirdi fakat o uçakları uçurmasına izin verilmedi. Sertifikasyon eksiği olduğu için. Uçaklarına sertifika almak istedi. Bu defa da sertifika düzenleyecek bir müessese bulunmadığı cevabını aldı. Bizim düzenlediğimiz teknofestlere benzer teknofestleri bizden altmış yıl önce yine Atatürk Havalimanı'nda gerçekleştiren bir müteşebbis Nuri Demirağ. Soy ismi Demirağ çünkü Türkiye'yi demir ağlarla ören müteşebbislerden biri. Cumhuriyet'in ilk yıllarında Türkiye'nin dört bir yanında demir yolu yatırımları yapılırken bütün o projelerde önemli sorumluluklar üstlenmiş bir iş insanından bahsediyoruz. Erdem Erkul aramızda, kendisinin de hemşerisi Nuri Demirağ. Sivas'ta hali hazırda havalimanında da ismini yaşatıyoruz. Nuri Demirağ Türkiye'ye döneminde dünya ile rekabet edebileceği ümidiyle metal gövdeli yerli uçaklar kazandırmıştı. Uçakların gövdesine isminin ve soy isminin baş harflerini, N, U ve D harflerini yazıyordu. Atatürk Havalimanı'nın bulunduğu yerde Gök şenlikleri düzenliyor. yediden yetmişe toplumu buluşturuyor. Tıpkı bizim Teknofest'lerde yaptığımız gibi yerli uçaklarla misafirleri uçuruyor ve nihayetinde havacılığı gençlere sevdirmek ve onların arasından pilotlar, teknisyenler, mühendisler yetişmesini sağlamak amacı taşıyordu. Fakat bütün bu hikayeleri ancak kitaplardaki fotoğraflardan görme imkanımız var artık. Nuri Demirağ'ın yaptığı uçaklardan birini dahi maalesef görme imkanımız yok. Çünkü yok edilmişler. İşte havacılıkta böyle bir serüveni var Türkiye'nin. Yani akamete uğratılmış hikayeler tarihi. Ama yirmi birinci yüzyılda bu zor sektörde rakiplerimizin bizden çok daha önde olması beklenirken biz onlardan daha başarılı olmayı başardık. Bugün Türkiye'nin insansız hava araçları bütün dünyanın dikkatle takip ettiği, dostlarımızın gıptayla, hasımlarımızın endişeyle izlediği başarı hikayeleri ortaya koyuyorlar. Savaş paradigmasını değiştiriyorlar. Yeri geldiğinde insanlık yararına misyonlar üstleniyor ve bütün dünyada milyonlarca insanın canlı yayında takip ettiği işler yapıyorlar. Bu nasıl mümkün oldu? Paradigma değişimini yakalamamız sayesinde mümkün oldu. Teknolojide büyük bir kırılım ortaya çıktığını gördük ve başkalarından daha erken bir şekilde robot uçaklar diyebileceğimiz insansız hava araçlarına yöneldik. Onların çok başarılı olduğu alanlarda rakiplerimizin izlerini takip etmek yerine, onların stratejilerini kopyalayıp yapıştırmak yerine kendi özgün yol haritalarımızı, kendi fırsatlarımızı, güçlü yanlarımızı, aynı zamanda karşı karşıya olduğumuz sınamaları da dikkate alarak hayata geçirdik ve nihayetinde bu alanda dünyada bir numara olduk. Bugün Türk insansız hava araçları Bayraktar'dan Anka'ya, Akıncı'dan Kızıl Elma'ya destan yazıyorlar. Ve bu başarı hikayesi hep birlikte müşahede edeceğiz ki önümüzdeki yıllarda güçlenerek devam edecek. İşte biz teknolojinin tüm alanlarında bu paradigma değişimlerini yakalayabildiğimiz ölçüde muvaffak olacağımıza inanıyoruz. Sadece insansız hava araçlarında değil, savunma sanayinin tüm alanlarında aslında bu başarıyı ortaya hep birlikte çıkardık. Savunma sanayinde ancak iki yüz elli milyon dolar olan ihracatı beş buçuk milyar dolar düzeyine yükselttik. Savunma sanayi firmalarımızın yıllık bir milyar dolar cirosu varken yirmi yıl önce şimdi on iki milyar dolardan fazla ciroları var. Türkiye'nin savunma sanayi projelerinin toplam büyüklüğü ancak beş buçuk milyar dolar düzeyindeyken şimdi bu büyüklük doksan milyar doları aştı. İşte savunma sanayindeki bu başarının benzerlerini tüm yenilikçi teknoloji alanlarında ortaya çıkarmak gibi bir iddiamız var. Çünkü biliyoruz ki pek çok alanda benzer paradigma değişimleri var. İşte birazdan detaylıca konuşacağız. Yapay zekanın dönüştürdüğü pek çok sektör var artık. Ve bu sektörlerin her birinde Türkiye için eşsiz fırsat pencereleri var. Örneğin otomotiv sektörü. Türkiye bir otomotiv ülkesi, otuz milyar dolardan fazla ihracat yapan, pek çok global markanın üretim yapmakta olduğu bir ülke. Ama henüz bir yerli markamız yoktu yakın bir vakte kadar. Aslında havacılığa benzer bir serüven orada da yaşanmış. Bundan altmış yıl kadar önce Türkiye bir yerli marka otomobil üretme çabası içinde olmuş. Ancak devrim otomobili maalesef yolda bırakılmıştı. Fakat bu alanda da paradigma değişimleri eş zamanlı olarak yaşanıyor ve elektrikli araçlar, akıllı araçlar, bağlantılı araçlar ve paylaşım ekonomisi bu sektörü büyük ölçüde değiştiriyor. İşte tam da böyle bir dönüşümün arefesinde, hatta belki içinde Türkiye yeniden yerli marka otomobil projesi başlattı. Ve elektrikli ve akıllı otomobil olarak tasarlanan Türkiye'nin otomobili TOGG bir anda Türkiye'nin yollarında rakiplerinin önüne geçen bir marka olarak görünür hale geldi. Aslında biraz daha erken adım atsaydık belki bugün dünyanın farklı ülkelerinde TOGG'ları görüyor ve bununla gurur duyuyor olacaktık. iki bin on bir yılında Sayın Cumhurbaşkanımız Başbakan iken yerli marka otomobil çağrısı yapmış. O yıl Türkiye'de beş yüz bin araç satıldığına atfen bu büyük pazara, pazara sahip bir ülke olarak kendi marka otomobilimizi üretmemiz lazım demişti. Fakat maalesef bu çağrıya adına öğrenilmiş çaresizlik mi deriz, öğretilmiş çaresizlik mi deriz? Bir vesileyle Türk özel sektörü o yıllarda olumlu mukabele etmemiş ve Türkiye'nin otomobili projesi ancak yedi yıl sonra iki bin on sekizde başlayabilmişti. iki bin on sekizin ortasında kurulan girişim iki bin on dokuz yılının sonlarına doğru Türkiye'nin otomobilini hem Türkiye'ye hem dünyaya tanıttı. iki bin yirmi yılının yaz aylarında Sayın Cumhurbaşkanımızın katılımıyla TOGG fabrikasının temellerini attık. iki bin yirmi iki yılının yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda ilk TOGG araçlarının banttan iniş törenine şahitlik ettik. Bugüne dek de otuz binden fazla TOGG satıldı, kullanıcılara teslim edildi. Ve gururla görüyoruz ki Türkiye'de geçtiğimiz ay satılan her iki elektrikli otomobilden biri TOGG ve yine S U V sınıfta en fazla satılan araç TOGG.